İşlerim çok iyi gidiyor. Yaşasın. Dınının. La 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 la. Oh, işler çok iyi. Umarım zamım artar. Oh, merhaba efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Ben bu işe yeni girdim de şey olarak, çalışan olarak. Acaba kuaför bölümü hangi kattaydı? Kuaför bölümü mü? Bir bakayım bir dakika. Üçüncü katta. Bir şey daha sorabilir miyim? Evet. Kaç odadan oluşuyor acaba? Sadece iki oda, bir tuvalet, bir de kendisi. Tamam, teşekkürler. Sorun değil. Ah, bu aralar satışlar da iyileşti. Patron geliyor. Merhaba Bilgin. Merhaba patron. Bana patron deme. Uzun kulak diyebilirsin. Tamam uzun kulak, ne oldu? O kadar yoğun çalışıyorsun ki artık zamını arttırabilirim sanırım. %10 zam getiriyorum. O zaman sağ olun. <laughs> Bu arada buradan bir kedi geçti mi kedimiz? Yeni işçi. Evet evet, kuaför bölümünü gösterdim. Tamam, iyi yaptın. Ha, sonunda zam artışı. İstediğim yere gidebileceğim. Aa. Bip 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 bip. Ha, biri aradı. Kim arıyor acaba? Ha. Aa, kuzenim arıyor. Alo. Bir dakika. Alo. Aa, merhaba Maviş. Aa, evet iyiyim, sağ ol sen. Bana bir şey mi bildirmek istiyordun? Ne istiyorsun kardeşim ya da kuzenim? Ne? Bu hafta sonu bize mi geleceksin? Olmaz. Bir de iş yerime mi geleceksin? Oh hayır, hiç olmaz. Neden mi? İşlerim çok yoğun. Yalan söylemeyi mi öğrenmeliyim? Tamam tamam. Neyse kapat. Üf. Ha, bir çekim düştü. Of, yine düştü. Ben bunu artık atayım en iyisi. Tabii ki de bardağını atmadım. Uf. Kuzenim tüm işleri mahvedecek.
La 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 la. Ups. Merhabalar. Merhaba. Nasıl yardımcı olabilirim? Ben anaokulu bölümünü ararken kayboldum. Bizim bu kocaman binada anaokulu bölümü yok ki. Yan binadan söz ediyorsunuz. Tamam, yan binada anaokulu bölümü 3. katta. Siz orada mı çalışanısınız? Hayır, o binada ben oturuyorum. Aa, anladım. Teşekkür. Bu çocukları hiç anlamıyorum. Her neyse. Ben e-maillerime bakmaya devam edeyim. Facebook'tan bir mesaj. Hemen gireyim. Olamaz. Kuzenim attı. Ne diyor? Kanki. Nerede biz kanki olduk? Her neyse kanki. Yere geliyorum. Birazcık erken aldım bileti. Görüşürüz. Bye. Oku mu? Of ok ok. Annem sonra bana çok kızacak ya. Niye kuzenine şey hayır dedin diye. Bu yüzden evet demek zorundaydım. Ah, bir sorun mu var? Kuzenim hafta sonu ya da yarın buraya geliyor. Buraya mı? Hangi kuzenin? Maviş. Ne? <sighs> Toplantı yapmalıyız. Hemen benim yanıma gelin. Pekala. Toplantı çıkışı. Bu rezalet. Maviş olursa, yani Maviş gelirse ben ne yaparım? Asıl Maviş gelirse ben ne yaparım? Ne yaparsın? Bilmem ne yaparım. Öf git ya. Maviş niye geliyor ki? Of. Aynen. Maviş istemiyorum. <laughs> Ağlamayı keser misin? Maviş gelecek diye tüm şey kapanmayacak ya. Kapanmayacak değil mi? Kapanmayacak tabii ki de. Altı üstü bir Maviş. Yani biri. Ah, hay neyse ben gideyim. Bu rezalet. Maviş niye geliyormuş bakayım, başka biri gelsin. Ay sanki benim suçum Maviş'i getirmem. Kendi söyledi. Of her neyse. Hadi sen katına geç kabuk. Tamam.
Ah, yarın için hazırlıkları başlasam iyi olacak. Çok yoğun olacak da. Ama yarın öğlene doğru geliyor. Olsun, hazırlıkları şimdiden başlamak en iyisidir. Of of of. Ah, üzülüyorum gerçekten. Ah, umarım yarın çok bir şey olmaz. Ah, ne zaman yemek servis edilecek acaba, sorayım şuradan. Yemek servisi başlıyor, tamam. Kapatalım. Na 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 na. Ups. Sanırım yemekleri düşürdüm. Hı? Aa, merhaba. Merhaba. Bir de bunu ister misin? Bunlar yere düşenler. Ah, niye yere düşenleri bana veriyorsun? Bilmem, canım istiyor. Her neyse, hoşça kal. Burada artık bana da saygı kalmadı. Tüm kuzenim geliyor diye. Ah, ben kuzenimi yazdırmaya devam edeyim. Bir gün sonra. Ah, kuzenim gelmedi değil mi? Kuzenim yok değil mi? Ah, tamam. Tamam, sakinleşebilirim sanırım. <gasps> Maviş geldi, Maviş geldi. Ne yapacağız? Maviş geldi. Ne geldi mi? Nerede geldi? Şu an yolda yani. Şu an kapının önündeymiş. Ne? Olamaz, her yerimi temizlemeliyim. Temizle, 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 temizle. Temizle, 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 temizle. Temizle, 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 temizle. Ayarları kapat, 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 kapat. Şifreyi değiştir, şifreyi değiştir. Çok heyecanlıyım. Merhaba kuzi. Yani kanki. Ah, burası ne kadar kötü kokuyor. Demek burayı biraz fazla değiştirmem gerekecek. Her neyse. Vay canına, burası ne kadar temiz ya da pis. Evet, pis. Ne haber kuziş? Olamaz. Merhaba. Merhaba Maviş. Merhaba tatlım. Burayı değiştireceğim. Ve değiştirdiğimde emin ol sen de bayılacaksın. Öncelikle internet şifrene bir bakalım. Yani şey şifrene. E-mail. Perversiyon yanlış diyor. Ben gelmeden önce şifreni mi değiştirdin sen? Hı? Ha, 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 ha? Hayır. Evet değiştirdin. Bunu bir kuzenine nasıl yaparsın? Üzgünüm kuzen, ne yapabilirdim? Sen ikide bir girip benim mesajlarımı kontrol ediyorsun. Annem gibi. Çünkü annene çok benziyorum.
Ay diğer elemanlar nerede ya? Şu yemek elemanı nerede? Çok açım. Kitty'den söz ediyorsun değil mi? O geliyor. <gasps> Maviş burada. Merhaba Kitty. Olamaz. Merhaba baba baba ma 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 ma. Aa, ne oldu? Çok açım ya, bir şeyler getirsene. T, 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 ha, ha. İyi misin Kitty? Kitty. Uyan Kitty, Kitty uyan, uyan. Uyan Kitty, Kitty uyan, uyan Kitty, Kitty. Ah. Her neyse. Ölüler var. Ölü değil bir kere. Aa, Kitty. Kitty, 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 Kitty. Ha, diğer elemanlar nerede? <gasps> Maviş burada. Maviş burada. Maviş burada. Sanırım geldi. Sanırım geldi. Maviş burada. Maviş burada. Sanırım geldi. Neler oluyor? Maviş geldi sanırım burada. Ne? Evet ben geldim. Bir şey soracağım. Sen hangi bölümde çalışıyorsun? Kuaförlük. Kuaförlük mü? O ne ya? Her neyse. Saçımı yapar mısın? Havale. Havale. Çekil bakayım şuraya. Ay. Ben ölülerin arasından dolaşamam böyle. Her neyse. <laughs> Bu da kim? Maviş sen buraya ne ödele geldin? Daha demin geldim. Elemanlarıma ne yaptın? Ben bir şey yapmadım. Kendi bayıldılar. Biraz fazla maviş gazı çektim sanırım. Ne? Ben <sighs> iltifat edeceğine ihtifat ediyor. İhtifat ne? Yani iltifat edeceğine kötülük şeyleri söylüyor. Çekil bakayım, ben diğer elemanlarla görüşmeliyim. Kankita, kankita. Kankita suyunu teneffüs. Be iğrenç. Ay ne yaptın daha demin? Ağzım milkshake kokuyordu. Biliyorum, milkshake içmiştim. Her neyse. Ah, bu maaştan biz ne çekeceğiz daha ya.